Madem çıkacaktık, Karahanlı girmemize neden müsaade etti Nizamettin Bey?
Olağanüstü gelişmeler içinde bir günlük gecikme istenmese de oluyor Ziya abi.
Nizam Bey haklı Ziya Bey. 6 günde dünya kuruluyor. Bir günde istirahat veriliyor. Biz istirahat gününe denk geldik.
Nasılsa istirahat bitti. Sayın Karahanlı toplantıya bekliyor.
Ah, hürriyet. Allah işi değil, kul işi. Bir kapının ardından beriye geçemiyor. <laughs>